Gelelim minerallere. Mineraller canlı tarafından sentezlenemezler. Bu önemli. İnorganik bileşikler canlı tarafından sentezlenemiyorlardı. Mineraller de inorganik bileşikler olduğu için canlı tarafından sentezlenemiyorlar. Peki ben canlılara mineral ihtiyacını nasıl veriyorum? Asitlerle veriyorum, bazlarla veriyorum, tuzlarla veriyorum. Artı bir de besinler yoluyla vücuda alarak mineral eksiğimi, ihtiyacımı kapatmış oluyorum. Ben vücuda bir mineral aldığımda ne oluyor? Vücudumun yapısına katıyorum. Düzenleyici olarak kullanmaya başlıyorum ve minerallerin de eksik ya da fazlalığında aynı tuzlar gibi metabolik faaliyetler aksayacağı için çeşitli rahatsızlıklar görmüş oluyorum. Bu rahatsızlıklar neler? Bunları tek tek inceleyelim. Magnezyumla başlayalım. Magnezyum M G şeklinde simgelenir ve insan vücudunda kemik ve dişin yapısına katılırken bitkilerde klorofil dediğimiz yapıya katılırlar. Artı olarak ben insanda kas ve sinir sistemini incelediğimde de magnezyumu görmüş oluyorum. Sinir sistemini işlerken magnezyum çok fazla karşımıza çıkacak. İletimlerde, uyartılarda kullanıldığı için şimdiden temeli oluşturmakta fazla var. Peki magnezyum vücudumda eksikse ne olacak? Sinir sistemi bozuklukları görmüş olacağım. Sinir sisteminde etkin bir şekilde görev yaptığı için eksikse ne olur? Sinir sisteminde bozukluklar görülmüş olur.
Ay sinirim bozuldu.
Bir diğer bileşiğimize bakalım. Fosfor P şeklinde simgeliyorum. Ben fosforu nükleik asit, A T P ve hücre zarının yapısında görüyorum. Nükleik asit dediğim ne? D N A ve R N A. Fosforları ben D N A ve R N A'da görmüş oluyorum. A T P ve hücre zarından da bahsetmiştim. E zaten bunlar canlılar için çok önemli üç yapı. Ben bunları biliyorum. Ben fosforu eksik bir şekilde aldım. Vücudumda fosfor eksikliği var. Ne oluyor? Kemiklerim zayıflıyor. Eğer fazla alırsam benim kemiklerimde kalsiyumun azaldığını görüyorum. Yani bir şeyi fazla almam başka bir elementi azalttığı için bana yine sıkıntı olarak karşıma çıkmış olacak. Gelelim potasyuma. Potasyum kalp ritmini düzenler. Bak K'la zaten şifrelemişim. Potasyum kalbin atışına ben pat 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 dersem buradaki K ile ve buradaki pat pat pot pot gibiyle kalp ritmini düzenlediğini bilebilirim. E, eksikliğinde kalp ritmini düzenliyorsa ne olacak? Kalp ritmimde bozukluk olacak. Bu bozukluk bende yorgunluk olarak çıkmış olacak. Artı bir de ben sindirim bozukluğu görüyormuşum. Neden? Çünkü asit, baz ve su dengesini sağladığı gibi aynı magnezyumda olduğu gibi sinir hücrelerindeki uyartı iletiminde de görev yapıyor potasyumum.
Asit baz dengesi, benim midem asitik, başka organlarım bazik vesaire şeklinde bahsetmiştim. Su da iyi bir çözücüydü. E, sindirimde ben ne yapıyorum? Asitleri kullanıyorum, suyu kullanıyorum. Potasyum bu dengeyi sağlıyorsa bunun eksikliğinde sindirim bozukluğu karşıma çıkar. Ben çok fazla potasyum yükledim vücuduma. Ne oluyor? El ve ayaklarımda karıncalanmalar görüyorum. Kalp ritmimi düzenliyordu. Kalp ne yapıyor? Sürekli kan pompalıyor. E ben bu ritmi bozduğumda kanlardaki akış ritmi de bozulacağı için karıncalanma görmüş olacağım. Artı olarak yine böbrek ve kalp sorunları fazla alındığında karşıma çıkmış oluyor. Yani bir şeyi ben eksik alsam da zarar, fazla alsam da zarar. İdeal derecede ihtiyacım olan kadar almam benim için en güzeli. Gelelim kalsiyuma. Hepimiz zaten biliyoruz kemiklerimizin ve dişlerimizin yapısında bolca kalsiyum bulunduğunu. Yine karşıma sinir sistemi çıktı. Uyartı iletiminde ben kalsiyumları da göreceğim. Artı olarak kanımın pıhtılaşmasında da bana yardımcı olacak. Pıhtılaşma derken ne demek istiyorum? Ağır kanamalı bir durumda kanın durdurulabilmesi için benim kanımın pıhtılaşması gerekiyor. Fibrinojen proteini dediğim bir protein bunu yapmış olacak. İşte kalsiyum da bu olaya yardım etmiş olacak. Ben kalsiyumu eksik aldım, ne oldu? Kemiklerimin yapısındaydı ya, kemiklerim yumuşamış oldu. Fazla aldığımda ise böbrek taşı ve kireçlenme dediğim rahatsızlıklarla karşı karşıya kalıyorum. Gelelim bir diğer bileşiğimize, klore. C L ile simgeliyorum ben bunu. Bu benim mide öz suyumun oluşumunda. E zaten ben H C L'den asit olarak bahsetmiştim ya. İşte mide öz suyuma katılmış oluyor. Asit baz dengesini sağlıyor. Buraya sodyuma geçelim. Sodyum da aynı şekilde asit baz dengesini sağlayacak. E ben N A C L tuzunu elde etmiyor muydum zaten bu tuzu nötralleştirerek? İşte bu ikisi bu şekilde tuz oluşturarak ya da klor sodyum halinde kalarak asit ve bazların yapısına katılarak asit baz dengesini sağlamış oluyor. Klora da geri dönelim. Hücre içi ve dışı su dengesi, tuz su. Bundan zaten su da çıkıyordu nötralleşme tepkimelerinde. Bunu da biliyorum, ben biraz önce öğrendim. E, sindirim sorunu görmem çok doğal, mide öz suyumun yapısına katılıyor. Eksik alırsam sindirim sorunu görürüm. Gelelim sodyuma. Asit baz dengesinden bahsetmiştik. Sodyumu da ben sinir sisteminde uyartı iletimlerinde göreceğim. Bunların bu kadar önemli olma sebepleri sürekli sindirim sistemlerinde geçmeleri zaten. Artı olarak kaslarımın kasılmasından da benim sodyumum etkili, görevli olmuş olacak. Eksik aldım, iştahım azaldı. E, doğal olarak uyartı iletiminde sıkıntılar çıktı. Sodyumu fazla aldım. Nasıl aldım? Tuzlardan geldi, tansiyonum yükseldi. Artı olarak ishal ve titreme dediğim rahatsızlıkları da görmüş olacağım. Gelelim demire. Demir benim al yuvarlarımdaki hemoglobin adını verdiğim yapılarda bulunuyor.
Ve C vitamini varlığında ben demiri emerek kana karıştırabiliyorum. Ortamdaki C vitamini de eksikse demir emilimi azalacağı için ben sıkıntılar görmüş olacağım. Ben demiri vücudumda eksik aldım, ihtiyacımı kapatamadım. Ne olacak? Kanla ilgili bir sıkıntı çıkacak değil mi? Alyuvardaki hemoglobinden bahsettim çünkü. İşte anemi dediğim kan hastalıklarını görmüş olacağım. Artı tırnaklarda bazen çökmeler olur. İşte bu demir eksikliğinden kaynaklıdır. Ben bir de bitkilerde de çeşitli sıkıntılar görüyorum. Sonbahar dışı mevsimsel olay olmadığı sürece yaprakların sararmadığını görürüm ben. Ama bazen yapraklarda sarı sarı lekeler ya da çizgiler olur. İşte bu demir eksikliğinden kaynaklanıyor. Ben vücuduma demiri fazla aldıysam zehirlenebiliyorum. Diğerlerinde bunu görmemiştim. Demirin fazlalığı insanı zehirler ve erken hücre yaşlanmalarına sebep olmuş oluyor demir. Gelelim iyota. İyotu ben aslında günlük hayatta da çok duyuyorum değil mi? İyotlu tuzlar, iyotsuz tuzlar gibi. İşte benim tiroksin hormonumun yapısına katılıyor. Tiroid bezlerinden salgılanan. Ben bunu hormonlar konusunu işlerken ilerleyen sınıflarda çok fazla üstüne duracağım. İşte tiroksin hormonumun yapısına katılıyor. Bu tiroid bezlerindeki herhangi bir sıkıntıda bu boğazlarında şişlikler olan insanlar görürsünüz dışarı doğru. İşte ben buna guatr hastalığı diyorum ve bunun eksikliğinde basit guatrı görmüş oluyorum. Artı olarak büyüme ve zeka geriliği. Ama bu erken yaşlarda karşıma çıkar. Yani ben büyüme ve zeka gelişimi bitirdikten sonra iyotu eksik versem büyüme ve zeka geriliği rahatsızlığı görmüyorum. Çocukluk döneminde ve ergenlik döneminde iyot alımına bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Gelelim flora. Flor benim diş ve kemik sağlığım için önemli. E, eksik alırsam ne olacak? Dişlerim çürüyecek. Fazla alırsam ne olacak? Dişlerde sararma olacak. Diş macunlarının yapısını incelediğimizde florun çok fazla olduğunu görürüz hepsinde madde olarak. İşte bu orana dikkat etmek gerekiyor. Ben diş sağlığımı koruyayım derken flor miktarı gerekenden fazla olan bir ürün kullanırsam dişlerimi temizlemek yerine kalıcı bir sararma meydana getirmiş olurum. Gelelim son sayfamıza, kükürt ve çinkodan da bahsedip konumuzu bitirelim. Kükürt bazı amino asitlerin yapısına katılıyor. Amino asit ne? Proteinlerin yapı taşı. Proteinleri incelediğimizde proteinlerin insan vücudu için ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. Ben kükürtü amino asitin yapısına katıyorsam benim için değerli olacak. Artı olarak saç, tırnak ve cilt sağlığı için de önemli. Eksik alırsam ne olacak? Cilt sağlığı için önemli ya, deride solgunluk olarak karşıma çıkacak. Fazla aldığımda ise alerjik rahatsızlıklar ortaya çıktığını göreceğim. Son bileşiğim çinko.
Enzimlerin yapısına katılacak. Enzimler tepkimelerin gerçekleşmesi için vazgeçilmez kofaktörler olarak karşıma çıkacak benim. Ben çinkoyu eksik aldım. Tırnaklarda beyaz lekeler oluşur. Halk arasında tırnaklardaki o beyaz lekelere vitamin eksikliği diye bilinir ya. Yanlış. Çinko eksikliğinden kaynaklı beyaz lekelenmeler oluşur. Ciltte akne yani sivilce oluşumu ve saç dökülmesi olarak karşıma çıkıyor. Ben akne oluşumunu ve saç dökülmesini engelleyen ürünleri incelediğimde içinde çinkoyu zaten görmüş oluyorum. Fazla aldım, ne yaptı? Baş dönmesi ve yüksek ateş olarak karşıma çıktı. İnorganik bileşikler bu kadar. Bir sonraki videomuzda organik bileşikleri işleyip derslerimize devam etmiş oluruz.